Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Esselamu aleyküm ve berekatühü. Ve berekatühü.
Uzaklardan size sesleniyorum. Özlemiş olarak. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım. Hepinizi çok ama çok sevdiğimi söyleyerek inşallah sözlerime başlamak istiyorum. Zaten sevgiden başka ne var ki sevgili kardeşlerim? Sevin. Sevgili kardeşlerim, insanları sevmeye çalışın. Allah Teala'nın hepinizden en çok istediği şey sevgidir. Bütün kalplerin istediği tek şey sevilmektir. Bu sevgi bedavadan kazanılmaz sevgili kardeşlerim. Sevginizi ishar etmek, göstermek mecburiyetindesiniz. Allah insanı sevmiş ve yaratmıştır. Severek yaratmıştır. Sevmeyen, nefret eden mahluk şeytandır. Farkımız olmayacak mı iblisten, şeytandan, şeytanlardan? Hepinizin birbirinizi çok sevmenizi de istiyoruz sizden. Çok mu istediğimiz, ne diyorsunuz sevgili kardeşlerim? İşte böyle bir noktaya ulaşmanız için size bütün yolları göstermeye hazırız. Nerede takılırsanız bize ulaşın. Ama önce, ama önce, ama önce Allah'a ulaşmayı mutlaka dileyin. Nerede kalmıştık? Sevgili kardeşlerim, hepinizi çok ama çok seviyoruz. Hı? Efendim? Evet. Sesleriniz ulaşıyor. Siz de bizleri çok seviyorsunuz.